Bediüzzaman Hazretleri kıyamet 300 yıl sonra kopacak dememiştir. Allahualem Hicri 1545'te kıyamet kopacak demiştir. Bazı nur talebesi kardeşlerimiz Mehdiyet dönemi 300 yıl sürecektir diyerek kıyametin 300 yıl sonra kopacağını iddia etmekte ve Bediüzzaman Hazretlerinin Risale-i Nur'da hiç vermediği bir tarihten bahsetmektedir. Örneğin Mehmet Ali Kaya hocamız Asırların Rehberleri Mücedditler isimli eserinde şöyle söylemektedir. Mehdi'den sonra kıyamete kadar geçecek döneme Mehdi dönemi denir. Bu dönem 300 sene kadar devam eder ki Bediüzzaman buna 300 sene sonra gelecek Tenkidat-ı Ukala Mahkemesi'nden gelen tenkitlere yine aynı hakikatlerle cevap veririm. Ancak o zamanın libasını giydiririm ifadeleriyle işaret eder. Üstadımızın 300 sene sonra gelecek tenkitlere aynı hakikatlerle cevap veririm sözü, tarihçe-i hayatta geçen bir ifadesidir. Bu sözün Mehdiyette ve kıyametin tarihiyle hiçbir bağlantısı bulunmamaktadır. Üstadımız burada müteşabih bir ifadeyle yazılarında yer verdiği hakikatleri savunmak için geçmişten de olsa, gelecekten de olsa kendisine yönelecek tüm eleştirileri cevaplayacağını anlatmaktadır. Bazı nur talebesi kardeşlerimiz ise samimiyetten uzak bir yorumla üstadımızın bu sözünü kıyametin kopmasına 300 sene daha var şeklinde tevil etmektedirler. Oysa üstadımızın anlatmak istediği çok açıktır. Mesela bir insanın 10.000 yıl sonra da olsa bu sözlerimi savunacağım demiş olsa bunun anlamı dünyanın ömrünün 10.000 yıl olduğu değildir. Ya da bir insan 1000 yıl sonra da bu hakikati anlatacağım demiş olsa bu dönem 1000 yıl daha sürecek dememektedir. Sadece müteşabih bir anlatımla haklılığına olan inancını ifade etmektedir. Bediüzzaman Hazretlerinin verdiği tarih Hicri 1545'tir. Üstadımız hadislerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyanın ömrüyle ilgili verdiği bilgilere, hadislerdeki ahirzaman alametlerine ve hadislerin ve ayetlerin ebced değerlerine dayanarak kıyametin Hicri 1545'te kopacağını söylemiştir. Hicri 1506'ya kadar yani miladi 2082'ye kadar İslam zahir ve aşikerane, belki galibane devam edecek. Hicri 1506'dan sonra bozulma başlayacak. Hicri 1542'ye kadar İslam gizli ve mağlubiyet içinde olacak ve Hicri 1545'te yani miladi 2120'de küfrün başına kıyamet kopacak demektedir. Bediüzzaman Hazretlerinin en güvendiği 12 mutlak vekilinden biri olan Sungur Ağabey de üstadımızın bu sözlerini şöyle anlatmaktadır.
Demek ki dünyanın son devrindeyiz. La tezalü taifetin min ümmeti zahirin hak.
La tezâlu taifetun ümmeti 1542 eder diyor. Bir mektubunda o zamana kadar salihini devam edecek. Zahirine al hakkı, hak öyle zahir olur. Bu tarih yani 1506 bu tarihe kadar zahir ve aşikare, belki galibane. Bundan sonra ta 42'ye kadar 1506'dan 1542'ye kadar gizli ve mağlubiyet içinde vazife-i temini devam eder. Demek o son zamanları, neyse bunlar tabii gaybi şeyler, alaküller bir iki sene şey olsa dahi bunlar zamanla çıkacaktır, meydana çıkacak. Biz son devirdeyiz, son zamanından asırdayız yani.
Görüldüğü gibi üstadımız kıyamet 300 sene sonra kopacak diyenlerin aksine Allahualem Hicri 1545'te kıyametin kopacağını söylemektedir.